Hadi bakalım. İlk onlumuz Jeron için gelsin bakalım. Ama Jeron burayı terk edebilirsin herhalde. Bu güzel. Güzel bir parça çıkardım bize. İlkinden güzel. İkincisini bugün Jeron'un şansı var aynen. Bugün Jeron şanslı.
How low can you go? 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 How low?
O zaman ikincisini kendim için açıyorum. Okey. Bakalım bana ne atacak. Attın AMR'ye gittik. Atmadı.
Ay şey mi aşkım? Yine yangınlar, yine ben.
Okey. Üçüncüsünü kim istemişti? Ha, kedi için açalım hadi. Bu da kedimiz için gelsin. Güzel güzel materyal attı. Şöyle. Ha, bu da tüm chat için olsun. Bakalım. Aleykümselam Sıracığım, hoş geldin. Zaten bir şey çıkmadı.
Aramızda muhakkak bir abdestsiz vardır. Ondan olmuyor.
Ne? Tövbe bismillahirrahmanirrahim ya. Vallahi billahi abdestliyim. Yani yolda gelirken belki öyle bir memeye falan çarptıysam bilemiyorum tabii da. Ne bakıyorsunuz lan? Belki Übeyd Hoca'dır abdestsiz. Yalan mı? 4 tane karım var. Her gece biriylesin. Tabii söyle yalan.
Tövbe de imansız. Bugün cumadır. Cumaları ben boş bırakıyorum. Nedir Allahsızlar?
Bunu Derya Hanım için açıyoruz. Hadi. Hadi Derya, yaptın o sporu. Derya bol bol boya istiyormuş.
Abi. Abi. Senin abiniz iyi misin? Burayı terk et. Burayı terk et.
Bunu Sümeyye için açacağım. Bakalım Sümeyye ve Kopke istemişti. Aleykümselam Mert, hoş geldin. Hadi bakalım.
Güzel güzel. Bir bak ya, ne çanta ne şey vermiyor süresiz ha. Hadi bunu Slozy için açıyorum. Slozy Amer'e gelirse. Aha! İstemezsin ya. Bak istemezsin ya. Hatırlıyorsunuz geçen elbise için 50K UC harcadık. Aynen öyle. 50K UC harcadık geçen elbise için. Vermedi. Bak burada sadece Amer'i istiyorum. Amer'i de vermiyor. Guat Ronaldo, hadi bu da senin için gelsin hadi. Bir tane de Guat Ronaldo için açayım. Bakalım nasıl olacak. Nixemo üst üste aynı şeyi yazma canımın içi. Aynı şeyi üst üste yazma canım benim. Oo, Zeus'umuz gelmiş. Al Zeus, bu da senin için. Geliyor bakalım. AMR çıksın yeter. Sadece AMR istiyoruz. Cidden başka hiçbir şey istemiyoruz. AMR'yi veriyorsun gidiyoruz. Zeus'un şansını hadi. Varsa Zeus'un şansını burada kullanıyoruz. Bir şey çıkmadı. Eyvallah sushicim. Teşekkür ederim. Bu sushi için gelsin bakalım. Hadi sushi'nin şansına geliyor. Efendim user. Oo, güzel güzel. Materyal attı. Ve 8x'i alabilmemiz için ne lazımdı? Nereden bakıyordu? Ödülleri göster. Ödülleri aldım. Ha, buradan bakıyormuş. 51 tane. İyi tamam, 8x'imizi de alıyoruz. No problem. 8x'in de parçasını çıkardık. Sensei bu senin için gelsin hadi Sensei. Tekte çıkarıyormuşsun. 6x çıkardı çocuk tekte. Bol şans, eline sağlık. Şöyle masal için gelsin.
Okey, tamamlanmıştır. Daha fazla uğraşmayalım bence. Aynen öyle. Bence daha da uğraşmayalım. Çünkü gerçekten hani emoji bile yani beğenmedim ben. Ne seti beğendim ne emojiyi beğendim. Onun için AMR'yi alıyorum. Aynen öyle. Uğraşmaya değmez. Oldu oldu olmaz mı? Şimdi buradan bir de bundan 8'i çektik mi? Okey. 8'i çektik. Geliyorum. Başka ne alabiliriz o parçacıklara? Başka da bir şey alamayız zaten, değil mi? Şöyle yapalım. Atölye diyelim. Artık silahımız var. Değil mi? Totalde ha, geliyor geliyor. Totalde 10.200 10.300 UC vardı. Şimdi bakarız. Bakalım kaç kalmış? 4800 5000 söyle. 5K'ya mı ne falan gitmiş. Şöyle bunu, aynen bunu bir yükseltelim.
İyi, çok gitmemiş.
Bir şey olur.
Kaça kadar yükselteceksin?
Ya ben bunu pek kullanmadığım için öldürme efektini düşünüyorum. Ay şey, vurma efekti, ölüm duyurusunu düşünüyorum.
Bence de yeter. Rise olsaydı şimdi zorla en sona kadar getirtirdi.
Aynen. Hala Rise olsaydı. Şöyle ilkini aldık.
Güzelmiş de bayağı deseni falan.
Aynen. Nişangahımız da var. Okey. Sorunumuz yok. Bunu vermesi çok güzel oldu. 800 TL. Abi seti de giy. Olur, dur giyeceğim. Bunu da yaptık. Materyalimiz var. Sorunumuz yok materyal yönünden. Şöyle bunu da alalım. Okey.
Aynen, setler Zehra ben de hiç beğenmedim. Çok çirkin.
Setimize de bakalım.
I need a weapon.
Güzelmiş öldürme mesajı. Amer'in ilk kili Jaron'dan, ikincisi Elif'ten. Lan. Yeni Amere ile ölmek istiyorsun anlaşılan. Gel gel, öldün öldün. La bakta kaldım lan. Birileri Amere ile ölmek istiyor herhalde.
Bak böyle ay öldürecektim.
Aynen sushicim. Aynen aynen sushicim. Aynen öyle. Ay sushi bir dur lan. Aynen böyle bak. Aynen aynen ayağından vurdum. Topuğuna sıktım. Eyvallah.
Bir.
Öğrencim de burada toplanmış.
Ha, görürüz tüm öğrenci.
Vurmayın AFK.
Slozi bundan sonra Amereleri alıyoruz. Zarif ne dolaşıyorsun lan orada? La yürü. Slozi güzelsin güzelsin.
Aa,
Bağırma lan milletin içinde.
Kız Elif.
sen de çok güzelsin abi. Bir dakika.
Siktir git. Tamam.
Gelin azıcık kedi.
Aynen aynen alırsın. Lan nasıl kastı?
Sen de çok güzelsin abi.
Siktir git. Tamam.
Abi Gökhan abi öldür öldür. Gökhan abi öldür.
Yok yok oyna oyna oyna. La Lazoğlu ikimizin de içinden geç.
Yok, öldürme mesajı.
Öldürme mesajım.
Ha, geldi sevdam geldi.
Dur dur bana bırak.
Gök abi ha.
Gel AMR.
Abi bırakmıyor.
Lan durun. Ya
AMR'cim geldi ya.
Ya hadi be basmıyor of.
Al öyle ölürsün işte.
Ya
Ay havada vurdu beni.
Oy neyim lan ben?
Lan ben? Neyim oğlum ben? Melek miyim lan ben? Ne yapıyorsunuz lan? Ya ölün kendi kendinize ya. Ölün kendi kendinize.
Sen bir yat önce. Lan. Cio. Lan. Cio sen hayırdır?
abi
La dur dur. Dur bana sıkma, dur dur bana sıkma, ben sıkmayacağım sana. Dur dur. Lan Cio. Ne güzel. Ne güzel deryayı vuruyorum oradan. Sen bir yat.
Hello.
Bad boy.
Ah öldüm.
araba. Ben gittim. Allah rahmet
La atla la, burada biri pusmuştu lan. Sen bir yat. Bu da beni arıyor. Aynen öyle. Aynen öyle. Aynen öyle. Biz kötüyüz. Aynen öyle.
Biz kötüyüz aynen. Biz kötüyüz aynen.
Sen burada ne arıyorsun?
kaçma
Senden hiç kaçar mıyım ben?
botladım ya.
La botçuk. Ulan çocuğum. Kim kedi?
Başlaş.